İnsan, gezegen, madde, bilinç alanı, bilinç dışında kalan alan, canlı, cansız, velhasılı tüm varlık birbiriyle etkileşim halinde birbirine bağlıdır. Bu kayıtın amacı bir zerre olarak küle ayna olduğunun farkına varman ve kendini dönüştürerek aydınlanman amaçlanmıştır. Değerli can, sureti olanın maddesi vardır. Zihninde, batınında neye suret giydirirsen onu zahirde tezahür ettirirsin. Sureti olmayanın mekanda yer kaplaması asla tahayyül edilemez. Suretlendirmeyi bilinç yapar. Bir nevi maddeye biçim veren, şekil veren, onu bilincinde suretlendirmendir. Madde ilahi takdir sayesinde insan beyninde meydana gelir. Makrokozmoz kainat, mikrokozmoz insan. Bunların birinde ne varsa diğerinde de o vardır. Ortak bilinçten senin bilincine semboller yansır. Muhakeme ve hayal böyle oluşur. Aslında oluşturduğun her sembol, yani hayalin, ortak bilinç havuzuna kaydedilir. Oradan herkes kullanır. Kendini bil. Bilincinin aynasında kendine bak. Kendini orada gördüğünde her şeyden yüz çevirir. İlahi olana doğru yükselirsin. Kendi içindeki bu aynaya yedi kapının ötesini aşarak varılır. Duyusal alemin ötesinde bedenindeki yedi çakra alanı ve daha ötesi yedi felekler boyunca yükselerek arş makamına ulaşılır. Felekler boyunca yükseliş, ruhani hallerden geçerek yükseliş şeklinde tasvir edilir. Kademe kademe bu dereceleri idrak eden nefis, bu yükseliş vasıtasıyla öğrendiği hakikat ise özne ve nesne, bilen ve bilinenin bir olduğudur. Semaya bilinç ile ulaşılır. Muhyiddin İbnül Arabi, bilincini açmazsan en fazla ay menziline ulaşırsın der. Yukarıya vardığında yukarıda ne varsa aşağıda da olduğunu görürsün. O halde yukarı ve aşağısını birlikte inceleyelim. Beden içinde nefis, nefis içinde ruh. İlk önce ruhun bedenleştirilmesi süreçlerine felekler ilmiyle bakalım. Satürn feleği. Sanki ölü toprağa serpilmiş vaziyette bir nevi nefsin ölüm uykusunu andırır. Nefis hasta, ağır ve kaotik bir vaziyeti temsil eder.
Jüpiter feleğine nefis yükseldiğinde bilincin iradesi, azim ve karar verme melekesi güçlenir. Böylece nefis zıtlıklarından ayrışır. Mars feleğine geldiğinde nefis ruhla bedenleşme arzusunda cesaretlenir. Nefis cisimleşir ve katılaşır. Venüs feleğinde nefis ilahi aşka özlem duyar. Ruhun rengi görünür olur. Ancak henüz nefis tam olarak saflaşmamıştır. Merkür feleğinde Merkür'ün sembolünde hem ay hem güneş olması nedeniyle kamerin suyu güneşin tohumunu besleyerek ruhun gücünü ortaya koyar. Artık ruh nefisten ayrılmış ve saflaşmaya başlamıştır. Ay ve güneş. Güneş görünür olması nedeniyle bilinçli alanımızdır. Ay ise devamlı aynı yüzünü ve bazen de bir kısmının görünmemesi nedeniyle bilinç dışı alanımızı temsil eder. Güneş ruhla aydınlanmış nefistir. Güneş insani varoluşun mükemmelliğini ifade eder. Güneş insani kamil boyutudur. Güneş nefsin diğer bütün melekelerini tamamıyla aşan, sezgisel ve birleştirici bilgi organı kalp ile aynıdır. Güneşin ışığını gezegenlere vermesi gibi kalbin ışığı da nefsin diğer bütün melekelerini aydınlatır. Bilincin bilgi, varlık, idrak ve beden ayrı şekilde yansıtılır. Bu ikilikten kurtulmak için bilinç daima kalp güneşine dönmek zorundadır. Nefis Satürn'ün evine girdiğinde ruh ölecek gibi görünür. Bununla birlikte gerçekte o yeniden zuhur eder. Ve bilincin yedi seviyesi, yedi element boyunca yükselerek her şeyi dönüştüren bir iksir olur. Nefsin orijinal gücüne esas olan ruhun tohumunu içinde taşımasıdır. Bu nedenle ruhu nefsin önüne çıkarabilirsen güçlenirsin. Nefis bütün katılıklarından ve içteki çelişkilerinden kurtulduğu zaman göksel enerji istediğini oldurabilecek esnek bir cevher hüviyetine girer. Nefsin cevheri ilk önce ben merkezci bilincin cevheridir. Zanlarından kurtulduğunda, bir nevi her ben merkezinden geçtiğinde tüm alemin cevherine dönüştürür. Nefis sadece ruh ile birleştiğinde kendini ortaya koyar. Yani nefsin ruhun aynasını aldığı müddetçe gerçek suretini ortaya çıkarır. Ezoterik gelenekte Kundalini, iki latif güç, iki yılan uykusundan uyanır ve omurganın en alt ucundan yükselmeye başlar. İki gücün karşılıklı yıkıcı ve zehirli güç mücadelesi sonunda birbirlerini kendi zehirleri içinde boğarlar. Onların ölümünden sonra bu zehir yaşama ve daimi suya dönüşecektir. Çünkü daha yüksek bir bilinçte, daha yüksek bir seviyede tekrar birleşirler. Elbette insan bilincine, bilinç dışının hakimiyetine, içindeki yaratıcı bir gücün uyandırılmasıyla ulaşabilir.
Siyah renk ışığın yokluğudur. Tıpkı nefsin yok oluşu gibi. Beyaz saflıktır. Saf ışıktır. Kırmızı rengin özüdür. Üç temel renk: siyah, beyaz ve kırmızı. Siyah aşağı doğru harekettir. Beyaz kaynağa doğru, ışığa doğru yukarı çekilmedir. Jüpiter gezegeni kalay ile temsil edilir. Jüpiter feleğinden sonra nefis içinde ruh beyazlığı belirmeye ve yükselmeye başlar. Merkür feleği civa ile temsil edilir ve beyaz ışıma görünür hale gelir. Kim nefsi nasıl çalıştırıp ağartmasını bilirse onun yukarı doğru yükselmesine izin verilir. Kim nefsini karanlıklardan, kötü kokudan kurtarırsa o zaman ruhun bedenlenmesini sağlar. Böylelikle onda hakikat zahir olur. Manevi vahyi elde eder, ruhu zafere ulaşır. Değerli can, tüm bu oluş içerisinde aleme kendi hakikatini bilmek, kendini dönüştürmek için bakarsan eser seninle ve senin içindedir. Canlar, hiçbir yerde bulamayacağınız bu içeriği faydalı bulduysanız, YouTube havuzunda kaybolmadan daha fazla kitleye ulaşması ve daha fazla canın bundan istifade etmesi için beğenip, yorum yapıp paylaşarak katkı sağlayabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahu ve Berekatuhu.